Tamam. Başladık. Şunu da şöyle yukarı alayım. Belki size de yansıyordur. Şimdi 122.333 sayısındaki rakamların yeri değiştirilerek oluşturulan 6 basamaklı. Kalem açmazsak altını çizmez. Farklı sayılardan herhangi biri seçiliyor. Seçilen sayının yine aynı sayı olma olasılığını bulunuz. Şimdi normalde ben bundan kaç tane sayı yazacağımı nasıl buluyordum? Permütasyon kısmında anlatmıştık. Nasıl anlatmıştık? 6 tane rakam olduğu için 6 faktöriyeli yazıyoruz üstte. Ama hocam birden bir tane var. O yüzden 1 faktöriyel. 2'den 2 tane var. 2 faktöriyel. 3 tane 3 var. 3 faktöriyele bölüyorduk. İşte bu işlemi yapınca 60 tane durumumuz oluyor. Peki bu 60 tane durumdan kaç tanesi bu? Bir tanesi bu. O yüzden 1 bölü 60 benim cevabım olur. Hocam ya bu sayı mesela ikiler yer değiştirince yine aynı sayı oluyor. Niye onu ikinci, üçüncü, dördüncü durum olarak almadık da bir tane olarak aldık? Buradaki püf nokta da şu. Biz buraya bölü yaptığımız zaman, bölü eklediğimiz zaman bunun tekrar edenleri 60 oluyoruz. Yani her sayıdan bir tane oluyor. Bu rakamları yer değiştirerek 60 farklı sayı oluşturabiliyorsunuz. Daha fazla oluşmuyor. O yüzden 60'ta bir tanesidir bizim işimize yarayan. Bu soru yazılıda sorulur mu? Sanmam. Ben yazılıda sorma düşüncesi olmaz. Ama şey açısından güzel, testlerde soru bankası almışsınızdır. Soru bankalarında bu sorularla karşılaşırsınız, haberiniz olsun. Sonra diğer soruya geçelim. Yine açılımındaki terimlerden herhangi biri seçiliyor. Hocam açılıyoruz. Üzeri 5 var. Üzeri 5 var. 5 artı 1'den 6 tane terim olacak. Katsayısının 10'dan küçük olması. Şimdi ben 5'in sıfırlısı burada yazdım. 5'in 0, 5'in 1, 5'in 2, 5'in 3, 5'in 4 ve 5'in 5. 2, 4, 6 tane ki bak burada da yazmışım 6 tane katsayı var. Ya hangileri ondan küçük? Şu küçük, şu küçük. Bunlar değil, bu küçük, bu küçük. 4 tane. Kaç tane durum vardı? 6 tane. 4 bölü 6. Burada yazılan şu formül, yeşille yapayım. İstenen eleman sayısı bölü örnek uzayın eleman sayısı, bu olasılık demektir. Olasılık. Her zaman yapacağınız bir şeyin olasılığı dendiği zaman bunu yapıyorsunuz. Çok nadir bunu yapmadığınız durumlar olur. O da yazılıda olsun. Farklı yerlerde karşınıza çıkmaz zaten. Temizliyorum. Basit bir soruydu zaten.
Şimdi bir A olayının tümleyeni A üssü ise olma ile olmamasının toplamı 1 olur. Bu aklınızda olsun ki bunu geçen ders buna benzer soru çözmüştük. Atıcı sorulara. Bir atıcının hedefi vurma 4 bölü 5'tir. O zaman vurmama olasılığı 1 bölü 5 olur. Çünkü 5 bölü 5 olacak. Ha, zaten onu soruyormuş. Yüzde kaç olduğunu sorduğu için paydayı 5 değil 100 yapmanız lazım. Hocam ben bunu 20 ile genişletirsem 20 kere 1 20, 20 kere 5 100 olur. %20'yi bulurum. Yüzde olasılığını soruyorsa paydayı 100 yazıp üsttekini okuyorsunuz. Bu kadar. Sonra mesela bunun cevabı yok. Hileli bir madeni parada yazı gelme olasılığı tura gelmesinin 3 katı. Hocam yazı var, tura var. Yazı turanın 3 katı. Yani tura 1K ise yazı 3K'dir. Toplam kaç K oldu? 4K oldu. O zaman ben bölü 4K desem, buna da bölü 4K desem. Yazı gelme olasılığı 3 bölü 4, tura gelme olasılığı 1 bölü 4. Bakın bunu toplayınca 4 bölü 4'ten %100 olur. Yani parayı atınca ya yazı ya tura gelir, bu sağlar. Bir de birbirinin zıttıdır. Yani birbirinin tümleyenidir. Bu da aklınızda kalsın. Bu kadar. Çok çabuk bitiyor sorular ya. Hocam sınıfta olsaydık şimdi biz yazacağız derdiniz, bekletirdiniz beni. Burada yazacağız demediğiniz için Rojda bir daha gelmiş. Ha, pardon. İşte şeyler olunca. Burada aynı olasılığını yazmış. Şimdi bir küme vermiş. Ya hocam A çarpı A diyor ya. Bunlar geçen sene öğrendiğimiz konular da geçen seneden biz çoğunu unuttuk. Zaten çok ayrıntılı ayrıntılı sormuyor. 1, 2, 3, 4, 5 kümesi geliyor. Yani A'nın 5 tane elemanı var. O zaman diğer A'nın da 5 tane var. Çarparsam 25 tane benim elemanım olacak. Sıralı 2'de. 25 tane. Birbirinden farklı. Hocam birbiriyle aynı olan mesela 1, 1 aynıdır. 2, 2 aynıdır. 3, 3 aynıdır. 4, 4 aynıdır. 5, 5. Kaç tane oldu? 5 tane. Demek ki bu 25 taneden 5 işime yaramıyorsa 20 tanesi yarar. Bölü 25 yaparsam cevabım olur. Bu da 4 bölü 5 diye sadeleşir. Hocam burada farklı işlem yapmış. Burada yaptığı şey şu. Birden bizim için istenmeyen durum kaç? 5 tane. 5 bölü 25'i çıkartırsam paydayı 1'dir. 25 ile genişlettim. 25'ten 5 çıkarttım. 20 bölü 25 olur diye yazmış aslında. Yaptığı işlem bizim yaptığımızın farklı yoldan gösterimi sadece.
Sonra 21. Kırmızı, mavi, sarı bilyelerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bilyenin mavi olma olasılığı 2 bölü 5'tir. Şimdi mavi olma olasılığı 2 bölü 5. O zaman mavi atarsam kırmızı ya da sarı olma olasılığının toplamı 3 bölü 5. Bu nedir? Kırmızı artı sarı. Kırmızı bilye mavi ve sarı bilyelerin toplamına eşittir. O zaman kırmızının olma olasılığı 1 bölü 2'dir. %50'si. Sarı bilye sayısı 1 ile 5 arasındadır. Şimdi düşünelim. Sarı bilyenin olasılığını bulsak buradan olasılıkların toplamını buluruz. Hocam burada bir şeyler yapmış, hiç ona girmiyorum. Bak hiç ona girmiyorum. Bu 1 bölü 2 öbür tarafa eksi atsam sarı bilyenin olasılığı PS diyebilirsiniz buna. 3 bölü 5 eksi 1 bölü 2'dir. Hocam ben bunu nasıl çıkartacağım? Bunu 2 ile bunu 5 ile genişletirsem 1 bölü 10 olarak bulurum. 6'dan 5 çıkartırsam. Şimdi bir liste oluşturuyorum şurada. Farklı renkte. Şimdi kırmızı vardı, mavi vardı, bir de sarı vardı. Kırmızının olasılığı 1 bölü 2 idi. Mavinin 3 bölü 5'ti. Sarının da 1 bölü 10'du. Şimdi ben bunun paydalarını eşitlesem güzel olur. Hocam niye? Eşitleyelim. 3 bölü 5'in paydasını eşitlersem 2 ile genişletince 6 bölü 10 olur. Kırmızıyı da 5 ile genişletirsem hocam bu da 5 bölü 10 olur. Birinde bir hata yaptık o zaman. 3 bölü 5. Aa çocuk. Yo.
Hocam mavi olma olasılığı 2 bölü 5 demiş.
Tamam. Çok güzel. Onu demiş, ben onu karıştırmışım. Burası 4 olacak. 2 ile genişletirsem 4 bölü 10 olur. Bak topladım 10 bölü 10 1'i elde ettim. O zaman ben bu onları atsam mesela. Bu onları atsam. Kırmızıdan 5 tane, maviden 4 tane, sarıdan bir tane bilye var desem. Olur mu? Niye olmasın? Olur. Ama hocam bize burada sarı bilye sayısı 1 ile 5 arasındadır. Yani birden fazla olacak. O zaman ben bunu 2 ile çarparsam 2 yaparım. O zaman sarıyı 2 yapıyorsam maviyi 8 yaparım. Kırmızıyı da 10 yaparım. Hep 2 katını alırım. Mavi bilye 10 tane çıkar.
Yok, mavi bilye 8 tane çıkar. Kırmızı 10 tane çıkar. Mavi ve sarı bilye sayısı arasındaki farkın en az. Zaten en az hesaplamıştık. En az dediğine göre mavi 8, sarı 2 tane 6 olur. En çok kaç bilye? En çok olması için bunu da farklı renkle yapayım. Sarıyla yapalım. En çok olması için sarının en çok olması lazım. Burada bize 1 ile 5 arasında dediği için 4 yapalım. Bunların hepsini 4 ile çarpalım. Hocam toplamı 10'du. 4 ile çarparsam bu sefer de 40 tane bilye olur diyebiliriz. Hocam doğru mu? Bu kadar karıştırdığınız ettiniz, bir bakalım. Mavi bilye sayısı 4 olamaz. O yüzden 8'dir demiş. Mavi bilyesi 8 iken sarı 2'dir. O yüzden 6 fark demiş. Toplamda en fazla olması için 40 yapar demiş. Benim söylediğim gibi. Burada yaptığımız ne? Mantık olarak yaptığımız ne? Yaptığımız kırmızı ve sarı ve mavinin olasılıklarını buluyoruz. Paydaları sildiğimiz zaman pay kısmı mantık olarak alabileceğimiz en düşüktür. Ama hocam bize sarı bilye sayısını özel vermiş. Ona göre de ayarlamasını yapıyorsunuz. Mantığınız bu. Hocam neden böyle düşündük? Ben size az önce ne dedim? Olasılığın hesaplanması tabana evrensele, üstte de istenen sayısını veriyorduk. Kırmızı istenen, mavi istenen, sarı istenen. Ben bunları toplarsam evrensel yani paydayı bulmaz mıyım? Bulurum. O yüzden paydaları eşit dediğim zaman pay kısmının toplamı da paydayı verdiği için bakın bu da sizin için püf noktasıdır. Gözünüze çarpan bir şeydir. Yani çarpması gereken bir şeydir. Oradan dolayı da bunlar bizim bilye sayılarımız ya da bunların katlarıdır demeniz gerekiyor. O zaman temizleyelim. Temiz temiz devam. 6 madeni para aynı anda tutuluyor. En az birinin diğerlerinden farklı gelme olasılığı. Hocam 6 madeni para demek 2 üzeri 6'dan 64 tane durum var. En az birinin diğerlerinden. Hepsi aynı gelse, hepsi yazıya da hepsi tura gelse 2 durum var. O zaman bu iki durum işime yaramıyorsa 62 durum işime yarar. Bu kadar. Hocam burada formülize etmiş. İstiyorsanız formülize edersiniz ama sorulacak soruya göre formülize etmeniz çok gerekmez. Test üzerinde hemen yazın 62 bölü 60, 62 bölü 64 bitti deyin geçin.
4 sarı ve 5 kırmızı bilye bulunan rastgele seçilen 3 bilyeden en az birinin sarı olma olasılığı. En az biri. Ben üçünün de kırmızı olmasını istemiyorum demektir. Hocam üçünün kırmızı olmadığı olasılığı nedir? 9'un üçlüsü bütün durumlardır. 5'in üçlüsü 3'ü kırmızı. 3 kırmızı olma durumudur. Bölü bütün durumlar. Ben yukarıdakinde 64'ten 2 çıkartıp 62, aşağıya da 64 yazmıştım ya. Aynısını burada uyguluyorum. Bir fark yok. Hocam bu işlem 9'un üçlüsünü 84 nasıl buluyorduk? 9, 8, 7 bölü 3, 2, 1. 3 ile 9'u sadeleştirdim 3. 4 ile 8, 8 ile 2'yi sadeleştirdim 4. 3 kere 4 12 ya da 3 kere 7 21, 4 ile çarparsak 84. 5'in üçlüsünü çıkarttık 10, 74 bölü 84 sadeleştirirsiniz. Hocam bunu başka hesaplama yolu var mı? Siz isteyin. Yol çok. Yol çok. Şöyle düşünebiliriz. En az bir sarı diyor. Bir tane sarı, iki tane kırmızı. İki tane sarı, bir tane kırmızı ya da üç tane sarı. Hocam ben bunu hesaplarken sarıyı hesapladım, kırmızıyı kırmızı hesapladım. Sonra birbirleriyle çarptım. Artı dedim, buradakileri hesapladım, çarptım. Artı dedim, buradakileri hesapladım, çarptım. Olur mu? Olmaz. Şunu 3 ile çarpacaksınız. Bunu da 3 ile çarpacaksınız. Hocam niye 3 ile? Şimdi siz bu işlemi yaparsanız başa sarı gelmesi dediniz. Sarı belki ortaya gelecek, belki sonda çıkacak. Nereden biliyorsunuz? Ya da ikinci durumda kırmızı sonda gelecek dediniz. Kırmızı belki ortada gelebilir, belki başta gelebilir. İşte bu ayrı durumları hesaplarsanız sonucu bulursunuz. Hocam bu kadar işlemi ben nasıl yapacağım 1 dakikada, 5 dakikada, 10 dakikada? O yüzden bu işlem uzundur. Alttaki sarıyla yazdıklarım kısadır. Kısayı yapmanız sizin açınızdan daha uygun olur. Yelkovan 3 elemanlı alt kümeye. Hocam 3 elemanlı alt küme diyor. O zaman 3 eleman seçeceğim. 3, 6, 8 tane eleman var. 8'in üçlüsü seçtim. Seçen bu alt kümede en az birinin sesli harf olma olasılığı. 8'in üçlüsü bak hemen dedim 8'in üçlüsü 56'ymış. Bundan sesli harfin bulunmadığı sesli harf E var, O var, A var. Bir de silebilirsem güzel olacak da. O var, A var.
Bunları attım 5 eleman. 5'in üçlüsü de sesli olmayanlardır. O zaman sesli olmayanları atarsam kalan işlemim 56'dan 10 çıkartıp böyle 56 deyince direkt sonuca ulaşırım. Yine söylüyorum, şuradaki sadeleştirmeyi yazılıda yapmanız çok fazla sıkıntı etmez. Çok dert etmem ben. Clear diyorum. Geçiyorum. 15 dakika 20. Buradan da birkaç tane çözüp bitireceğim. Çok sonuna kadar tutmayacağım. Şu 6. soruya bakalım. Diğerlerinin benzerlerini çözdük. Şu 6. soruyu bir yakınlaştırıyorum. Hocam gözümüze sokacak kadar yakınlaştırmasaydınız iyi olurdu diye düşünmeyin. Başka soru gözünüze çarpmasın. Şimdi iki zar birlikte atıldığında üst yüze gelen sayılar toplamının. Hocam iki zar olduğu zaman biz ne diyorduk? 6 çarpı 6'dan 36 durumumuz var. Toplamı 6. Şimdi toplamı 6 nasıl gelebilir? Hocam 3 3 olabilir. 4 2 olabilir. Öyle düşünmeyin. 1 ile 5. 2 ile 4. 3 ile 3. Sonra 4 ile 2. 5 ile 1. 6 ile 0 alabilir miyiz? Alamayız. Neden? 6 ile 0 olmaz. Zarın birinde 6 vardır ama diğerinde 0 yoktur. Kaç durum oldu burada? 5 durum. O zaman A'nın cevabı 5 durum işime yarıyor. 36'da tüm durumlar. En az 6 olma olasılığı diyorsam bunu tek tek hesaplayacaksınız. O sizin önünüzde hazır tablo var ya, o tablolardan kopya çekebilirsiniz. Bir daha yazmayın. Ben şimdi onları bakmak istemiyorum açıkçası. 4 olmama. O zaman 4 olma olasılığını birden 4 olma olasılığını çıkartırsak 36'da kaç tane? 4 olması için hocam 1 3 olabilir. 2 2 olabilir. 3 1 olabilir. Başka olamaz. Bunu çıkartırsam direkt cevabı bulurum. 36'dan 3 çıktı. 33 bölü 36. 3'e bölersem 11 bölü 12'de bunun cevabı olur. Gördüğünüz gibi bu kadar. Hocam bu durumları tek tek yazalım mı yazılıda? Mesela bu soru yazılıda çıktı. Çıkabilir. Tek tek yazalım mı? Ya yazarsanız iyi olur. Zaten buradaki gibi benim çözdüğüm A ve C şıkkı gibi az durumu olanları sorarım. Gidip de B şıkkındaki gibi uzun uzun böyle sayfanın yarısını dolduracak kadar olasılık sorulmaz. Ah.
Tamam, mesela 8'i de yapalım, 9'u da yapalım. Ondan sonra zaten fazla şeyimiz kalmadı. 3 doktor 2 hemşire arasından 2 kişilik bir ekip kurulacaktır. En az bir doktorun bulunma olasılığı. Hocam ben 5 kişiden ikisini seçiyorum. Paydaya 5'in ikilisi yazdım. Bu da kaçtır? 10'dur. İkisinin de hemşire olduğunu düşünsek. 2 hemşireden ikisini seçtik. Bu 1 bölü 10 2 hemşire demek. Ben bunu istiyor muyum? İstemiyorum. O zaman 1'den, yani bütün durumdan 1 bölü 10'u çıkartırsam 9 bölü 10 benim cevabım olur desem direkt. Olur mu? Olur. Niye olmasın? Siz isterseniz, siz inanırsanız olur. Şimdi kes bunu üniversite sınavında sor. Direkt kes üniversite sınavında sor. O kadar güzel bir soru. Elemanlardan rastgele seçilen iki sayının çarpım sonucunun çift sayı olma olasılığı. Çift sayı olma olasılığı nedir? Çiftle çifti çarparsam çift. Çiftle teki çarparsam yine çift. Tekle teki çarparsam tek. Yani ben ya şu iki durumu hesaplayacağım ya da şu alttakini birden çıkartacağım. Hangisi kolay? Alttakini kolay. İki tane tek seçme olasılığım. 5 tek, 7 tek, 9 tek. 3 taneden ikisini seçsem bölü 5'in ikilisini seçiyorum. Bunu birden çıkartırsam direkt sonucu bulurum. 1 eksi. 3'ün ikilisi 3'tür. 5'in ikilisi 10'dur. Çok hesaplıyoruz bunu. Çıkartırsam 7 bölü 10 benim direkt cevabım olarak bulunur. Bir alttaki soruyu da çözüp bitireceğim büyük ihtimalle. Bunun benzerini çözmüştük. Bunu çözmeye gerek yok. Bakayım daha devamı var mı? Oo, varmış devamı. Aladağlar. Tamam, o devamı da bir dahaki derse kalsın. Şu kısmı da biraz gösteririm size bir dahaki ders. O zaman şu kaydı 1, 2.